Günün magazin haberleriyle karşınızdayız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Magazin kulisleri Murat Boz ve Farah Zeynep Abdullah'ın aşk yaşadığı iddiasıyla çalkalanıyor. Murat Boz ile Farah Zeynep Abdullah'ın gözlerden uzak bir şekilde aşk yaşadığı iddia edildi. Başka bir söylentiye göre ise ikili bir müzik projesi üzerinde çalışıyor. Habertürk'ün Murat Boz'un yakın çevresinden aldığı bilgiye göre ise şarkıcı ve Farah Zeynep Abdullah arasında aşk yok. İkilinin buluşmadığı ve aynı mekanda karşılaşmaları üzerine beraber yemek yedikleri ortaya çıktı. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan şarkıcı Murat Boz, "Hayatımda kimse yok" diyerek hakkında çıkan iddiaları yalanladı. Farah Zeynep Abdullah ise iddiaları tiye aldı.
Murat Boz'la sevgiliymişiz, bir de gizliyormuşuz.
Farah Zeynep Abdullah geçtiğimiz aylarda YouTuber Reynmen'le kısa süren bir ilişki yaşamıştı. Murat Boz da geçtiğimiz yıl Aslı Enver'den ayrılmıştı. Nesrin Cavadzade ile Gökhan Alkan önceki akşam Tarabya Kıyı Balık'ta görüntülendi. Yemekte sevgililere Cavadzade'nin ailesi eşlik etti. Nesrin Hanım'ın çirkin erkek seviyorum diye bir söylemi vardı ama sizi görünce şaşırdık. Neler söyleyeceksiniz sorusuna Alkan, fazla söze gerek yok. Çok mutluyuz. Aile yemeği yedik. İzninizle yanımızda büyüklerimiz var. Baş başa olduğumuz zaman uzun uzun konuşalım dedi. Nesrin Cavadzade ve Gökhan Alkan aşklarını birlikte oldukları bir fotoğrafı kalp emojisiyle yayınlayarak Instagram'dan ilan etmişti.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aşkım, ödül töreni geç.
Koronavirüs tedavisi gören İkbal Gürpınar sağlık durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Instagram hesabından yaşadığı anları anlatan ünlü sunucu, bilindiği üzere annesi ve babasını da koronavirüs nedeniyle kaybetmişti. İşte İkbal Gürpınar'ın sağlık durumu hakkındaki son dakika açıklamaları. Size anlatacak o kadar çok şey birikti ki şükürler olsun Rabbime. Kitap okumaya başlayabildim bugün. Hayat ne kadar kıymetli ve ne kadar da boş. Hasta yatağınızda anneniz ölüyor, cenazesine bile katılamıyorsunuz. Nefes almak ne büyük bir nimet. Bir bardak çay ve pilav. Sağımdan soluma dönebilmek. Konuşmak yasak hala, ciğerlerimi yormamak için. Yoğun bakımda o hummalı çalışmayı, o fedakarlığı gördüm ya, ömrümün geri kalanını doktor ve hemşirelerimiz için dua ederek geçireceğim inşallah. Yoğun bakım hemşiresi bulmak çok zorlaşmış. Lütfen evlatlarınızı yönlendirin. Sayın Bakanım, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Olağanüstü bir organizasyon bu. Canla başla çalışıyor herkes. Allah devletimizi daim kılsın. Sizden ricam yoğun bakım hemşirelerinin durumlarını düzeltmeniz. İnanın evladımız yapmaz onların bize fedakarlıklarını. Yanımdaki hasta sürekli kolunu oynattığı için kanter içinde yeni damar arayışları, altımızı tiksinmeden temizlemeleri, hangi birini anlatayım? Taburcu olunca yayın yapar, uzun uzun anlatırım inşallah. Lütfen mecbur olmadıkça sokağa çıkmayın. Çift maske ve eldiven, mesafe. Çektiğim acıları bilseniz adım atmazdınız dışarıya. İnanın öyle bir an geliyor ki ölümü istiyorsunuz. Dayanılacak gibi değil. Savaşçıdan ayrılarak Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisine transfer olan oyuncu Berk Oktay ve sevgilisi Yıldız Çağrı Atiksoy'dan kötü haber geldi. Koronavirüs testleri pozitif çıkan çiftten Oktay yaptığı açıklamada hastalığı çok şükür hafif atlattık. Karantinamız 2 güne bitiyor. Herkes çok dikkat etsin. Virüs yaygınlaşıyor dedi.